Vay kanka şuna bak, kimmiş bu pamuk dede ya?
Oh be kanka uçtum ya. Hangi memleketten nereden gelmiş bu pamukçuk?
Bugün de şamatası çıktı desene. Hadi oturalım şunun yanına da biraz kafa bulup keyfimize bakalım.
Bana da darar gelmişti ya. Yaşa sen kanka.
Selam dedecik, oturabilir miyiz?
Arzu hürmet ederim sayın dede.
Oo ve aleykümselam. Buyurun gençler, buyurun. Oturun. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Nerelerden yahu böyle?
Arkadaş okulu kırdık da bugün. Şöyle turlarken seni görünce.
Evet, seni görünce şu dedecik kimdir, nedir, neden böyle yalnız başına oturmaktadır dedik de.
Yarenli gidelim dedik dedeciğimize. Kötü mü ettik yani?
İyi ettiniz, iyi ettiniz. Allah razı olsun sizden. İhtiyarlık malumunuz. Öyle pek çok eşi dostu olmuyor. İşte ben de ara sıra bu parka gelir, kuşlarla, ağaçlarla vakit geçiririm buralarda. Bir dost bulamazsam.
Vah dedem. Demek bu ihtişamlı görünüşün altında yalnız ve hüzünlü bir kalp yatıyor desene.
Ya bugünlerimizi gösteren Allah'ımıza duacıyız. Şükürler olsun Rabbime.
Ama dedeciğim, uzaktan öyle muhteşem görünüyorsun ki, bu ne kıyafet böyle, bittim ya. Şu sırmalara, madalyalara, düğmelere bak hele. Sen nerelisin, nereden geldin dede?
Yoksa sen dizide falan oynuyorsun değil mi dede? Artist yani, ondan böyle giyindin.
Doğru dostum ya. Dur bakalım hangi diziydi filmdi?
Ne dizisi, ne filmi, torunlar yahu. Neden bahsediyorsunuz siz? Hiçbir şey anlamadım.
Dedeciğim biz böyle kıyafetleri filmlerde falan görürüz. Atatürk, Kurtuluş Savaşı falan, ondan yani.
Evet sahi, meşhur falansan bir imza çakarsın yok neyime.
Tüfeğin de var mı dede he? <laughs>
Ne imzası, torunlar ya. Neden bahsediyorsunuz siz?
Tamam da dedeciğim, değiştir bu kıyafet.
Yeni moda mı yoksa son ihtiyar koleksiyonu mu? Yakışmış hani, çakı gibisin maşallah.
Torunlar, cahilliğinizi bağışlayıp bu sefer kızmıyorum sizlere. Yoksa bu bastonu kırardım sırtınızda. Ama ne yapacaksın? Şimdi gençlik bir tuhaf. Hem cahil hem neyse. İkide bir okullarınızı asmasaydınız bu olanlar anlatılıyor orada.
Aman be dede, gezmek varken sıkılıyoruz okulda.
Gençlik ver be dede. Hem daha söylemedin neden böyle giyindiğini.
Peki öyleyse Madem merak ettiniz, ben de anlatayım o zaman. Adlarınız ne bakayım sizin?
Benimki Mehmet.
Benimki de Asım. Şöyle modern bir isim koymamış bizimkiler. Aso der bana arkadaşlar.
Ha, işimi kolaylaştırdın şimdi benim. Öncelikle o Aso, Maso değil, Asım o, Asım. İsmini gururla taşıyacaksın. Kim olduğunu biliyor musun bakayım onun?
Yo, kimmiş sahi?
Asım, İstiklal Marşımızın şairi, Büyük Üstad Mehmet Akif Ersoy'un Türk gençlerine örnek olarak belirlediği büyük bir şahsiyettir.
Ben bir şey anlamadım ya.
Mehmet Akif'i bilmiyor musunuz? Hani şu İstiklal Marşımızın şairi. Okullarınıza gittiğiniz zaman falan okuyorsunuz ya ya.
İşte gidebildiğimiz zamanlar okuyoruz dede.
Ha işte, onu yazan Mehmet Akif'in Safahat adlı kitabında bahseder Asım'dan. Ona göre Asım ve sembolize ettiği Türk gençleri dilini, dinini, örfünü, adetini iyi bilen, vatanına, milletine, değerlerine sahip çıkan Türk gençleri olarak vatanımıza hizmet edeceklerdir. Büyüklerin senin adını bundan Asım vermişler işte. Kıyafete gelince ben her 12 Mart'ta ve milli bayramlarda bu kıyafetimi giyer, öyle çıkarım dışarı.
Allah Allah.
Tabii bu madalyalarım dikkatinizi çekmişti demin. İstiklal Savaşı gazilik madalyası bunlar. Öyle kolay kazanmadık. Ne cepheler gördü bu gözler, bu beden. On binleri, yüz binleri şehit verdik bizler bu uğurda. Çanakkale Savaşı'na sizin akranlarınız, hatta sizin daha küçükleriniz okullarını bırakıp cepheye koştular. Çoğu da dönemediler geriye. Bugün burada böyle rahatça, serbestçe gezip dolaşabiliyorsanız onlar ve tabii başlarındaki büyük kumandan Mustafa Kemal Atatürk sayesindedir. Merhum Akif'i de unutmamak gerek. O da en büyük katkıyı verdiği vaazlar, yazdığı o muhteşem İstiklal Marşı ile sağlamıştır. Böyle bir büyük mücadele de böyle büyük bir üstad tarafından anlatılabilirdi zaten. İstiklal Marşımızın doğuşu işte böyle torunlar.
Sözün kısası ben her milli bayramlarda ve 12 Mart'ta, yani İstiklal Marşımızın kabul yıl dönümünde bu kıyafetimi giyer, öyle çıkarım dışarı gururla. Anladınız mı beni torunlar? Anladınız mı?
Anlaşıldı anlaşıldı sayın dedem. Doğrusu biz biraz gırgır geçip keyfimize bakalım dedik ama sen bize hiç unutamayacağımız bir ders verdin. Hakkını helal et dedeciğim. Hadi Aso gidelim.
Aso mu? Aso maso yok artık dostum. Asım'ım ben Asım. İsmiyle ve nesli olmakla bundan böyle gurur duyacak olan Asım.